Havuzlara, su başlarına ilaç ambalajı ve çöp atmayalım.
Ah.
Doğayı çekiyor bu şu an.
Ben döndürürsem beni çekir.
<laughs> Allah Allah. Bir şey daha bulduk. <laughs> Bugün dünyanın yuvarlak olduğunu bulduk.
Döndür döndür döndür.
Şu an kamerayı ne tarafa çevirirsen orayı çektiğini öğrendik.
Ve belli bir mesafeden sonra artık yeryüzü gözükmüyor. Demek ki neymiş?
Selamünaleyküm. Öyle giriş yapalım.
Ha.
Otantik olsun.
Güzel. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleyna aleykümselam arkadaşlar.
Şimdi biz neredeyiz?
Aleyna Tilki.
Çamlıyayla tarafına geldik. Burada bir kanyon varmış. Saklı kanyon. Aydın'ın hiç inmediği bir kanyon.
Ben hiç inmedim.
Hiç inmedim.
İlk defa
Oraya geldik arkadaşlar. İşte oraya doğru iniyoruz.
Aa.
Yaklaşık 2,5 kilometre var şu an. Hani şöyle yarığı göster Ramazan bak.
Yarık nerede lan yarık?
Bak karşıda bir yarık var, gördün mü?
Ben de bak.
Tam onun olduğu yerden arkadaşlar
Oo.
İşte kanyon akıyor oradan.
su geliyor.
Kanyon akmıyor ama şey.
Kanyon geliyor.
Onu izleyeceğiz.
Gelmiyor da. Sen kanyona gidiyorsun.
Oraya kamp atmayı düşünüyoruz şu an. Şu an düşünüyoruz.
Kamp atılmaz, kamp yapılır.
Sonra kamp atılır.
Bak hep hata. Hep hata.
Tamam neyse, hatayı boş ver. Burası Çamlıyayla yaklaşık 25 kilometre. Tarsus'a yaklaşık 35 kilometre. Mersin'e de ortalama 65 kilometre uzaklıkta.
Ciddi ya. Bunları söylerken gayet
Gelirseniz bu yollar biraz şey, hani her arabayla gelinmez ama geldiğinizde de yaklaşık 5 kilometre bölüm biraz stabilize. Hani biz buraya 5 sene önce mi gelmiştik Ramazan? 5 sene önceki gibi aslında.
Aynen.
Çok da bir şey değişmemiş. Bu yolun diğer yolu var. Çamlıyayla'ya çıkıp Çamlıyayla'dan da buraya inebilirsiniz. Çamlıyayla'dan inişte biraz daha bu yol iyi. Yani oradaki kesim bu kadar yok. 5 kilometre kadar yok. Yaklaşık 2 kilometre falan stabilize orada.
2 kilometre.
2 kilometre. Diğer yollar hep asfalt.
Diğer yollar
Yani Çamlıyayla'dan inişte de ortalama 15 kilometre. Çamlıyayla'nın içinde iniyorsun tabii ki.
Peki insanlar
Öyle yani.
Yolumuz
buraya gelirken şortunu falan alsınlar mı yani? Ne yapacak buraya gelip?
Ya buraya gelen ne yapacak? Kanyona girmek isterse şortunu almaya da gerek yok.
Piknik yapacak bir yer.
Ben buraya geçen geldim. Yaklaşık 2 ay önce geldim. Adile ile geldik. Ben böyle geldim. Direkt atladım.
Oh mis gibi.
Mis gibi. Hani diyeceksin ki ıslanmıyor mu üstün? Üstümde de kuruttum hatta. <laughs> Üstümde de kuruttum yani. Yani
yani suya giriyorsunuz beyler.
şey geldik biz buraya.
<laughs> Islanmamak elde değil.
<laughs> Aslında cehennem deresine diye indik. Bu tarafa döndük. Saklı kanyona döndük.
Niye döndük biz de bilmiyoruz abi.
Yani <laughs>
Şimdi arkadaşlar
Çamlıyayla'ya gelip buraya inerseniz yani Lömbürtü'ye, Piyango'dan Lömbürtü'ye gelmeyin tabi.
Lömbürtüye inersen olmaz. Suya
Gereken şortunuzu alın. Aydın dediği gibi mangalınızı alın.
girerseniz ıslanmayabilirsiniz eğer.
Ya bura aslında gezginlerin yeri de diyor, biliyor musun?
Lömbürtüye girerseniz.
Aydın. Niye diyeceğim biliyor musun?
Ne iyi ya?
Şimdi aşağı inince bir cehennemi göreceksin.
Hadi canım.
altınızda böyle bir makine olması lazım öncelikle. Şunu bir çekeyim. Çünkü bu araç değil, başka bir araçla yani buraya inmeniz
Aracınıza zarar verirsiniz arkadaşlar.
Ön takım gider.
Yani her yani genellikle traktörle geliyorlar buraya.
cesaret işi yani.
Belli bir mesafeden sonra 5 kilometre traktörle geliniyor. Ama biz
5 kilometre yazıyor sanki 5 kilometreden uzun gibi zaten ya.
5200 yazıyor. Ha.
5200 mi yazıyor? Yolda Sarıkavak'ta mı biz şimdi alışveriş yaptık?
Evet, Ramazan yaptı.
Ekmeği 1.250'den aldılar. Pide ekmek aldık. Baya büyük şöyle falan.
Yusuf hiç para vermedi, harcamadı.
Ekmeği gösterebilirsin hadi. 4
Ondan sonra ekmeği ne gösteriyor ya?
Ekmeğimiz şöyle arkadaşlar, 1200 lira.
1 250.
1.250. 1.250 uygun ama değil mi?
Bir kişiyi doyurur mu bakacağız.
Bir kişiye 4 lira.
Besmele çekersen doyarsın, onu da söyleyeyim.
Ya şey değil, çifte diye sayıyorlar ya, normalde 2.5'a 3'e satıyorlar, 4'e satıyorlar.
Aynen. Aynen öyle.
Yani büyük ya bir insan kafasında.
Zeytin kilosu ne kadardı?
Zeytinin kilosunu sormadık da.
Zeytinin kilosunu sormadık.
Bu taraf sağdan.
Niye sormadın?
Biz de dedik yetecek kadar bakalım ne kadar. Baktık bu yeter dedik. Ne tutar abi bu dedik.
1300 metre kalmış.
3 lira dedi. 3 lira.
Ama
Ver.
Hacı şu yukarıdaki köye baksana.
o zeytin benim pek hoşuma gitmedi Aydın. Sen
Sen
Şöyle çeksene yukarıdaki köyü.
öyle deyince.
öbürüne baktın mı tadına?
Camili olan yer mi?
Ha bak.
Öbürünün tadına baktın mı ama?
Şöyle bir tarafa. Manzaramız mükemmel. Görüyorsunuz. Ya benim evdeki zeytin gibi ben böyle dolu dolu bir zeytin bekledim büyük.
Oğlum getir, adam millet izlemez öyle şey yapmaz.
Adam evden geliyor, ne bir şey alıyor, ne bir yumurta alıyor, ne bir şey.
Ama kim lan? Kim?
Sen.
Lan ben evden mi geldim?
Ya köye gidiyorsun ne bileyim.
Köyden geldim ben ya.
Laf inciri olur insan.
Ben seni aradım, dedim ki Aydın gidelim. Yok dedim kardeş.